Kifri ilçesinde düzenlenen futbol turnuvası büyük heyecana sahne olan final maçıyla sona erdi. Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı Sezgin Beyatlı'nın hazır bulunduğu final karşılaşmasında Kifri Yıldırım takımıyla Şalov takımı karşı karşıya geldi. Turnuva boyunca gösterdiği başarılı performansla finale kadar yükselen iki takım, Kifri halkının yoğun ilgi gösterdiği mücadelede kozlarını paylaştı. Baştan sona çekişmeli geçen karşılaşmayı Şalov takımı üç iki kazanarak turnuvanın şampiyonu oldu. Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı Sezgin Beyatlı, final maçı sonunda her iki takımı da dostça mücadelelerinden dolayı tebrik etti ve her zaman gençlere destek vereceklerini vurguladı.
Bugün Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı olarak tabii ki çok önemli bir maçtaydık. Süper Kupa e, final maçındaydık. Tabii ki biz Irak Türkmen Cephesi olarak her zaman gençlerimizin yanında, gençlerimize destek vermek, spor alanda gençlerimizin yanında olmak çok çok önemliydi. Bizim de Kifri Türkmen futbol takımın final maçıydı. Maalesef Kifri üzerine ikinci olduk ama bizim için büyük bir şerefti ki bizim bir Türkmen takımımız, Kifri Yıldırım'ın takımımız final maçını e, çok iyi bir şekilde e, oynadı. O ikinci oldu. Buradan da e, oyuncularımıza tebrik ederek taraftarımıza inşallah gelecek finallerde Yıldırım takımımız e, şampiyon.
E, Final maçını e, bizler burada Türkmen Gençler Birliği, Irak Türkmen Cephesi heyetiyle, başkanıyla beraber hazır bulunduk bu maçta. Bu maçta e, bizim Kifri Yıldırım takımımız ve Şalav e, takımıyla ilk e, son maçı yaşadılar. E, tabii ki biz burada Irak Türkmen Cephesi ve Türkmen Gençler Birliği olarak e, Kifri'de ve bu merasimlere katılmamızın amacı Kifri'deki spor alanında ve oyunculara ve sporcularımıza destek etmek için. Bugün de güzel bir e, duygulu ve sevinçli bir maç, e, final maçında e, Yıldırım takımı ikinciliği kazanabildi ve Şalav takımı da e, şampiyon oldu. Buradan her iki takıma da başarılar dileriz.
Final maçının ardından düzenlenen törenle Şalov takımına birincilik kupası takdim edilirken, turnuvayı ikincilikle tamamlayan Yıldırım takımına da ikincilik kupası verildi.